Öncelikle hepinize arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz ve Brawl Stars'a bende içerik çıktı. Bakın Supercell saldırısı var burada. İlk önce gidelim hemen ücretsiz şey alalım. Ücretsiz o kadar sevindirdim. İçeriye 5 şey mi çıktı ya? Bari geliştirme yenilendi mi? Yok. Gelmemiş. Hemen şunu süper sihir saldırısını alıyorum. Ve hangi karakter alayım? Ve B'yi alıyorum.
Be cool. Let's see what's buzzing.
Bu arada B bana çıktı.
What a fascinating biosphere.
B'nin saldırısı uzun olduğu için her yeri yiyip bitirdin ya.
The hive never forgets.
Bu boss niye yavaş ya? Ultini başlat. Ben ona ulti atacağım yavaş. Gidip de orada başlatma yani. Dibinde başlat.
What a fascinating biosphere.
Yanlış yere ulti attım ya. Evet, öldü.
Let's go explore.
Evet.
Ama ben bu sefer iyi vuran ve mesafesi uzun olan bir tane karakter seçeyim.
Check out my guns!
Evet, Colt aldım. Hem iyi vuruyor hem de mesafesi uzun.
Brawn and beauty.
Yanımızda da Leon var. Sanki bizde hiç Leon yok. İki tane daramalı karakter ama daramalı daramalı. Bu arada arkadaşlar korona vakaları artmış. Koronayı bitirmek de bu dinozoru öldürmek de zor. Ama hepimiz bak bu dinozoru biz burada nasıl öldürüyoruz arkadaşlar? Hepimiz beraber. Hepimiz beraber evde kalırsak buradaki gibi dinozoru da öldürebiliriz. Yani buradaki gibi koronayı da yenebiliriz. Yani bunun dinozorla korona eşit değerde. Bunu bilin. Bunu beraber şey yapıp öldürüyoruz. Ama hep beraber evde kalırsak hep beraber koronayı da bitirebiliriz. Ben mesela bu videoyu dışarıda çekmiyorum. Evde çekiyorum. Hepsi sağlığım için. Evet, koronayı bitmesi de bu dinozoru öldürmek kadar zor. Ama hep beraber birleşip öldürebiliriz. Ölme kardeşim, ölme. Evet, kaybettik. Arkadaşlar ben bu videoyu burada bitirmek istiyorum ve bay bay.